Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkurla çok güzel bir oyun oynayacağız. Elimizde güzelle.
Yani challenge.
Bir gelene bu, iki gelene bu, üç gelene bu, dört gelene bu, beş gelene bu ve altı gelene de bu. Cem, önce ben atayım mı?
Ben.
Ben atayım.
3, 3.
Bakın arkadaşlar, altı geldi.
2.
Hayır. Cem, altı geldi, ben gördüm. Bakın arkadaşlar, burada altı var. Evet, şuradaki bu, ha tamam. Tamam, en çok bu arada biriktiren değil mi Cem?
Lanet olsun. Sen at.
<laughs> Cem'in <laughs> sıra bende. Ben atacağım.
At bakayım. Ben tutayım.
Dur, yok. 5 geldi, 5 geldi, 5. Ya ben de güzel bir şey <laughs> zannetmiştim. Bu ne ya?
Ben.
Tamam, bu da benim şeyim.
Allah ne olursun 3.
Evet. Bakayım. 3'te ne var ki? 5 geldi. 5 pas demek. Çünkü 5'imiz yok.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Cem hayır hayır, pas demek Cem. Cem verir misin?
3 geldi.
Hayır Cem. 1 ya, bu bebek geldi ya.
Bu da sen kapak olsun. <laughs>
Arkadaşlar bu çok çirkin. Cem, evet sıra sen.
1, 2. Allah ne olursun lütfen.
Bakayım. Bakayım bakayım bakayım.
3. Ben çok şanslıyım.
Bana da 4 gelmesini istiyorum ya.
4 mü?
Ya 1 mi ya? Bu tavşan geliyor.
Bu da sana kapak olsun.
Evet.
Tavşan da güzel.
İnşallah sana bir 5 gelir de pasını gör. Pas. Bir daha atamayacaksın ama. 1 pas pas pas. Yes.
Kaç tane gideceğim?
Sıra bende.
5.
4 mü bu?
5, 5.
Ya 5'miş.
Bu da sana kapak olsun Zeynep Hanım.
Sen Allah. Kaç geldi? 3 geldi kapak. Ne oldu Cem? Ne oldu? Alamadın. Arkadaşlar 4 geldi. 4, 4, 4. Sonuncu oyuncağı da ben aldım ve oyuncaklarımızı almaya gidiyoruz.
Allah.
Arkadaşlar bu arada ben saydım, Cem'den daha fazla çıktı. <laughs> Cem'in 2 oyuncağı ve benim 4 oyuncağımla ben kazanıyorum. Cem'in son hali.
Arkadaşım.
Evet. <laughs> Köpeği atıyor ya. Köpeği istemiyor muydun sen?
İstiyordum ki.
Bak köpek geldi. Ben de şu tavşanı istiyordum arkadaşlar. Çok tatlı ya.
Bunu?
Oy. <laughs> Cem'in en kader size.
Lanet olsun.
Aslında sana ceza vermemiz lazım. Sen akıllanmıyorsun çünkü, değil mi?
Akıllı.
Arkadaşlar bu videoya 5000 like bekliyoruz. Değil mi Cem?
Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ve bay bay.